Bir pazar günüydü. Gökay ile birlikteydik. Ders çalışmıştık. Cips almaya gidecektik. Video renderlıyor mu diye bakacaktık bilgisayara. Ve tam bakarken ben masaya oturduğumda kulaklığa elim çarptı ve yere düştü. Bir şey olmaz deyip markete gitmiştik. Gelip cipsimizi yiyip bilgisayarı kapatıp televizyon izlemiştik. Kulaklık hala yerdeydi. Ve bu akşam fark ettim ki bu kulaklık bitmişti. Artık mikrofon yoktu. Ne yazık ki oyun videoları gelmeyecekti. Telefonumdan çektiğim videolar gelebilecekti sadece. Ben mikrofon alana kadar.